Nene Hatun gemisi Zonguldak açıklarında konuşlandırıldı ve on dokuz Kasım'da batan Kafkametler gemisinin kayıp yedi mürettebatını arama çalışmalarına destek verecek.
Aynı söylemeyeceğim. Şey, söylemeyeceğim. Tabii aynı söz.
Batan Kafkametler gemisinin kayıp mürettebatını arama çalışmalarında on yedinci gün devam ederken Nene Hatun gemisi de Zonguldak'ta konuşlandırıldı. Dalgıç, dalgıçların çalışmalarını tamamlamasının ardından Nene Hatun gemisi eğer gerek görülürse batığı sığ alana çekecek.